Evet, Allah'ın güzel kulları, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün neredeyiz? Allah dostlarından biri olan Taptuk Emre'nin köyünde, kabrinin bulunduğu mekandayız. Burası Nallıhan'a yaklaşık on küsür kilometrelik bir mesafede bulunan, Ankara'ya yaklaşık yüz elli beş kilometre gibi, Bolu'ya yüz yirmi kilometre mesafede bulunan, Eskişehir'in Mihalıççık e, ilçesine yaklaşık kırk beş kilometre mesafede bulunan Emre Sultan, Emrem Sultan Köyü ve e, aynı zamanda yine Allah dostlarından olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda bulunan, e, irşatta görevi devam eden ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi üzere hayatını devam eden Taptuk Emre'nin kabrinin bulunduğu, türbesinin bulunduğu mekandayız. Bu e, Emre Sultan'ı birçok kişi bilir. Nereden bilir? Biliyorsunuz Anadolu'da en önemli ozanlardan olan Yunus Emre Hazretleri var biliyorsunuz. Yunus Emre'nin e, bizzat hocası, e, Mürşidi Kamil olan Emre, e, Taptuk Emre, yaklaşık e, Yunus Emre e, kırk yıl hizmetinde bulunmuş Taptuk Emre'nin. Taptuk Emre on üçüncü yüzyılda yaşamış, yani Osmanlı'nın ilk kurulduğu yıllarda yaşamış bir e, sultan. Nereden gelmiş buraya? E, biliyorsunuz Horasan diye hep geçer. Anadolu erenlerinin genelde kaynağının bulunduğu Horasan'dır. O, Semerkant tarafından. O tarafından e, Hoca Ahmet Yesevi'den bizzat ders alıp bu taraflara gelmiş, İslam'ı anlatmak adına, dini anlatmak adına bulunmuş biri. E, Yunus Emre Hazretleri dedik, bizzat yaklaşık kırk sene hizmetinde bulunmuş. Buraya yerleşmiş, burada yaşamına devam etmiş, burada e, kendi özel müritleri var. İslam'ı anlatma, yaşama adına özel dersler vermiş. Şimdi biz de içeri giriyoruz. Taptuk Emre Hazretleri diye. Hatta şurada da bir kitabesi var. on üçüncü yüzyılda yaşayan e, Taptuk Emre Hoca Ahmet Yesevi'den bin doksan üç bin yüz altmış altı müridi olup Orta Asya'dan gelerek Anadolu'da Sakarya Vadisi'nde Karanlıkdere'ye, bugünkü Emre Sultan Köyü'ne, yani burası Emre Sultan Köyü, buraya yerleşmiş, burada yaşamına devam etmiş. Evet, içeri girelim. Genelde böyle Allah dostlarının kabirlerine eğilip girilir. Hürmettendir. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bikum la yakun sebebna Allah lena ve lekum afiyet. Kabri muhtemelen detayını fazla bilmemekle birlikte herhangi bir açıklama yok ama Gel buradan gel. Evet, ee, ziyaretçiler geliyor. Etrafında kabristanlıklar var. Buranın Emrem Sultan Köyü diye geçen bir yer burası. Kabrinin olduğu, türbesinin bulunduğu yerde burası. Ee, mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen o yalan. Bunlar biliyorsunuz e, öğrencisi Yunus Emre'nin sözleri. Yoldur ki doğru vara, göz odur ki hakkı göre, er odur ki alçakta dura, yüceden bakan göz değil. Evet, yüksekten bakanlardan eylemesin Allah'ım bizleri. Bu durumlar elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılmışı hoş gördük yaradandan ötürü. Bunlar hep özlü sözler, hakka yönlendiren, insanları ahirete yönlendiren sözlerdi. Biliyorsunuz Yunus Emre İslam'ı şiirleriyle anlatan, yaşayan biriydi. Allah her birine rahmet eylesin. Burası da aynı zamanda burada da kabirler mevcut. Allah'ım her birlerine rahmet eylesin. Ee, şimdi detayında burada tanıdık birini bulup da tam detay alamadım. Gördüğüm kitabeden aldığım kadarıyla burada da yakınları metfun. Onun müritlerinden, bu izi takip eden insanlardan olanlar var. Allah her birine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Allah bizleri de e, kendi yolundan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, izinden ayırmasın inşallah. Türbe bu nokta. Dediğim gibi Ankara'ya yaklaşık yüz elli kilometre. E, Bolu merkeze yüz yirmi kilometre. E, oradan da iki yüz elli daha eklerseniz yani üç yüz yetmiş kilometre gibi falan da İstanbul merkeze olan uzaklığı olan bir yer. Ee, yolunuz bu tarafa düştüğü zaman Eskişehir'e de yakın, Mihalıççık ilçesine yaklaşık kırk beş kilometre mesafede olan bir yer.
Allah bizleri Allah dostlarıyla beraber olan, onun yolunda bulunanlardan eylesin. Şefaat yetkisi verilecek olanların şefaatine de nail olmayı nasibi müyesser eylesin. Güzel bir, sakin bir ilç şey, e, köy burası. Belli zaman diliminde anma günleri oluyormuş yıl içerisinde ama tabii ki onun zamanı nedir ne değildir detayını bilmiyoruz. Böyle bir yer. Her birinize selam ve dua ile diyelim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.